Göreceksin, göreceksin yeri.
Sen Abdülhamit'i savundun. Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım. Te, savunmadım.
Sen savundun.
Dur. Dur dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim.
Dede, internette bazı resimler gördüm. Bunlar ne anlama geliyor acaba? Gel bakayım evlat, neler bulmuşsun? Dede, bu fotoğraftaki insanlar neden maske takmıyor? Bu fotoğraf korona olmadan öncesine aittir. O zamanlar insanlar dışarı çıkabiliyordu. Vay be. Önceden korona yoktu ha. Peki bu fotoğrafta bu fotoğraf ne anlama geliyor dede? Bu sanırsam şakalaşmaktı. Yok biz buna tokalaşmak derdik. İnsanlar mesela birbirine selam verdiği zaman bunu kullanırdık evlat. Ama artık o günler geride kaldı. Demek ki önceden yabancılara dokunabiliyorduk ha. Hey evlat biraz sessiz ol. Bu yaşımızda benim iş yerim var. Özür dilerim dede. Peki bu fotoğraf ne anlama geliyor dede? Bu biz buraya okul derdik. Burası sınıf. Arkadaşlarımız vardı bizim. Tabii siz artık burayı EBA TV olarak biliyorsunuz. Arkadaş ne demek dede? Boş ver evlat. Önemli bir şey değil. Peki bu fotoğrafta ne yapıyorlar dede? Evlat. Gel yanıma otur. Sana anlatacak çok şeylerim var. Dede tek mi çift mi? Tek. Yanlış. Allah seni belanı vermesin. İn üstümden lan. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna ve abone olmayı unutma.